Sorularlaislamiyet.com sitemize gelen sorulardan bir tanesi şöyle. Ahir zamanda Hazreti. İsa'nın yeniden gelip İslamiyetle amel edeceği şeklinde hadislerde rivayetler var. Bunları nasıl anlamamız gerekir? Konunun detayını soru cevap şeklinde sorularlaislamiyet.com sitemizde yazılı olarak bulabilirsiniz. Ben kısaca birkaç cümleyle özetlemeye çalışayım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kıyamet kopmadan önce yeryüzüne ineceğini ve İslamiyetle amel edeceğini ve İslamiyet'e tabi olacağını haber veriyor. Ahir zamanda en önemli mesele iman meselesi olacak. Özellikle ateizmin ve diğer İslam'a ve inanca aykırı olan izimlerin tasallutuyla insanlıkta ciddi bir iman bunalımı olacak. Hatta belki hatırlarsınız Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda imanı korumayı ve muhafaza etmeyi kor ateşi avuç içerisinde tutmaya benzetmiş. İşte böyle dehşetli bir asırda ateizmin, dinsizliğin, Allah'ı inkar etmenin revaç bulduğu, tabiri caizse yaygınlaştığı bir virüs gibi bütün dünyayı içine aldığı bir dönemde Hz. İsa Aleyhisselam'ın din hakikisi olan, gerçek dini olan Hristiyanlık tasaffi edecek inşallah. Yani Hristiyanlık aslında Hz. Musa Aleyhisselam'a verilen Yahudilik, Hz. İsa Aleyhisselam'a gönderilen Hristiyanlık hakikat noktayı nazarından gerçekte hak, saf ve temiz. Daha sonra onun içerisindeki bazı güzellikler çıkarılmış ve içine bazı yanlış inançla ilgili düşünceler, fikirler bulaştırılmış. Dolayısıyla Hristiyanlığın da Yahudiliğin de hakikat noktasında iman ettiğimiz, onlara indirilen gerçek Hristiyanlık ve gerçek Yahudiliktir. Biz ona iman ediyoruz. Şu anda Yahudilik ve Hristiyanlık olarak kabul edilen kitaplardaki yanlış bilgileri biz kabul etmiyoruz Müslümanlar olarak. Dolayısıyla işte o gerçek Hristiyanlığa dönmek üzere Hristiyanlıkta bir saflaşmanın, bir netleşmenin ve aslına dönmenin olacağını, Hz. İsa Aleyhisselam'ın da onun başına geçerek inşallah İslamiyet'le beraber İslamiyet'e dehalet ederek, İslamiyet'e uyarak, dolayısıyla burada İslamiyet metbu makamında tabi olunan, Hristiyanlık da İslamiyet'e tabi olarak inşallah kıyamet kopmadan böyle Cenab-ı Hak dünya çapında bir muvaffakiyeti, bir zaferi nasip edecek.
Bunlar ayrı ayrıyken belki dinsizliğe karşı mağlup oluyorlardı. Ama İslamiyet'e dahil olarak bir araya geldiklerinde dünya çapında bir futuhat, bir fereç, bir zafer manevi anlamda inşallah ve İslamiyet'in de dünyaya yayılmasına bir vesile olacak. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hristiyanlık gibi gerçekte hak bir din olan ve Peygamber Efendimizin gelmesini çokça müjdeleyen bir İncil sonuç itibariyle saflaşacağını, Hz. İsa Aleyhisselam'ın da kıyamet kopmadan önce yeryüzüne inerek Hristiyanlığın saflaşmasından sonra İslamiyet'e dehalet ederek ve İslamiyet'e uyarak inşallah hem Hristiyanlığın bu anlamda saflaşmasına hem de yeryüzünde iman hakikatlarının bütün dünyaya yayılmasına bir vesile olacağını, tabi sonuç itibariyle Hz. İsa Aleyhisselam da yeryüzüne indikten sonra bir müddet kalacak. Bununla ilgili farklı rivayetler var. Detaylara girmek istemiyorum. İşte 40 yıl kalacak, 7 yıl kalacak diye. Ama bunu bir kısım alimler 33 yıl ilk peygamber olarak gönderildiğinde yaşamış. Daha sonra yeryüzüne indiğinde de 7 yıl kalacak. Toplamı 40 yıl eder şeklinde bir arasını bulmak suretiyle farklı rivayetleri böyle güzel bir tevil de yapmışlar. Netice itibariyle Hz. İsa Aleyhisselam ama İsa peygamber olarak bilinmeyecek. Onu belki de bazı çok yakın havas, has dostlarından belki bilenler olacak. Ama genel dünya çapında mesela Gümüşhanevi Hazretleri dünya çapında bir alim olarak bilinecek. Yani Hz. Meryem'den olan İsa, göklere yükseltilmiş İsa peygamber olarak değil, bir alim olarak belki de günümüzde büyük bir Hristiyan dünyası yetişmiş büyük bir alim olarak bilinecek. Onu biz bilemiyoruz. Bir alim olarak bilinecek ve gerekli tabiri caizse tecdidi yaptıktan sonra vazifesini yapıp o da vefat edecektir.